Kardan adam dönüşmeyi beklerken biraz eridi. Şimdi bebek Olaf olacaksın. Boom! Yeni gözleri var. Olaf'ın bir burna ihtiyacı var. Çabuk bahçeye gidelim. Bu havuç mükemmel. Bir daldan kollar yaptık. Pomponlu sevimli bir bone onun ilk şapkası olacak. Olaf'ın pembe yanakları ve sevimli gözleri var. Bugün park çok gürültülü. Bütün çocuklar kartopu oynuyor. Yaşasın. Çok eğlenceli. Elsa parka bir bebek getirdi. Olaf'a merhaba deyin. Arkadaş olacaksınız. <laughs> Çok komiksin. Selam.
Hi.
Ve havuç burun. Çok büyük bir kartopu yapıyorlar. Olaf hemen üstüne tırmandı. Büyüdüğümde bu kadar büyük olacağım. <laughs> Olaf, yeterince oynadın mı?
Yay.
Eve gitme zamanı. Geliyorum. Hoşça kalın çocuklar. Görüşmek üzere. Eski bir küveti maviye boyayalım. Simler altını süslüyor ve üstünde parlak köpükler var. Küveti dolduralım. Bu buz sarkıtları çok kaliteli. Elsa Olaf'ı yıkamaya karar verdi. Ama normal suda eriyecek. Elsa bunu bilmiyordu ve onun için sıcak bir banyo hazırladı. Olaf sıcak suyu hissedince çığlık attı. Bekle. Sorun ne bebeğim?
Hmm.
Sıcak suya dayanamam. Eyvah, ben ne yaptım?
Mm.
Bu sefer Elsa banyoyu buzla doldurdu. Olaf atladı. Kar tertemiz oldu. Bu koyunun bir kırpılmaya ihtiyacı var. Lalilu'nun harika elyafları oldu. Bulut yapmak için bir misina kullanalım. Şeffaf ipler kar toplarını ve kar tanelerini tutuyorlar. Kar yağacak gibi görünüyor. Kar yağdıralım. Olaf yazı seviyor. Ancak erimekten kendini nasıl koruyabilir? Sihrini kullanarak bir bulut yaptı ve onu karlarla kapladı. Kardan adam çiçekten çiçeğe koşuyordu ve bulut onun peşinden gitti. Çok teşekkürler. Aniden bulut başka bir bulut gördü. Yumuşacıksın. Çok karlısın. Bu ilk görüşte aşktı. Yardım edin, eriyorum. Eyvah, su birikintisine dönüşmek üzereydim. Bulut hemen Olaf'ı dondurdu. Üzgünüm Olaf. Burada ne var? Tüp, buraya gel. Vay canına! Bulutların üzerinde bir gökkuşağı var. Bir parça keselim. Simli yapıştırıcıyla dolduralım ve tüpün ucuna ekleyelim.
Buz yapıştırıcı hazır. Elsa ve Olaf yürüyüşe çıktı. Olaf birinin kızağını kaybettiğini fark etti. Elsa, lütfen beni gezdir. Tamam, yapacağım. Daha hızlı, daha hızlı. Aa, hey! Elsa tüm gücüyle çekti. Eyvah, o kadar hızlı gitti ki Olaf uçup parçalara ayrıldı. Eyvah, olamaz. Ben ne yaptım?
Aw.
Kar toplarını tekrar bir araya getirelim. Buz yapıştırıcı şeklini geri kazanmana yardımcı olacak. Kısa sürede Olaf tekrar eğlenmeye hazırdı. Sıkı tutun yarışçı. Bahçede bir sürü havuç var. Sebzeleri toplayalım. Bir havucun gökkuşağı var. Diğerinin simleri ve taşları var. Ve Lalilu'nun üçüncüsü için kalpleri var. Herkes için bir havuç seti. Olaf, dene bakalım. Aa, duş aldım. Şimdi çamaşır yıkama zamanı. Temiz kıyafetler alacağım. Aa, çok yoruldum. Dinlenme zamanı. Bu arada havluyu unuttum. Bakalım. Boyayı çok uzun süre bıraktım. <laughs> Korktunuz mu? Bu bir şakaydı. Gür saçlarım hep burada. Buna kandınız. Bugün önemli bir toplantım var. Kusursuz görünmem gerek. Bütün havuçları denemem gerekecek. Belki de bu... Hayır, buldum. Gümüş bana yakışıyor. Görüşürüz. Cam bir tüp ve kalem refilimiz var. Ama neden? Tüpü simle dolduralım ve bir boru takalım. Kürdanlarla bir gövde yapmak için tahta kareler kullanacağız. Boyaya batıralım ve işte sadece simli bir kum saati yerleştirmemiz gerekiyor. Dikkat edin, çok kırılgan. Son şişe ekleyelim ve her şey hazır. Sim sadece bir dakikalığına akacak ve acele edin. Arkadaşlar birlikte sessiz sinema oynamak için toplandılar. Bu oyunu çok seviyorum. Anna, seninle başlayalım. Kolay olacak. Anna başladı ve herkes kelimeyi tahmin etti. Şimdi kart çekme sırası Olaf'ta. Aa, Elsa'ya göstermem gerek. Sven kum saatini çevirdi. Geri sayım başlıyor. Kardan adam farklı şekiller gösteriyor. Çok çabalıyordu. Anladım. Bir peruk bana yardımcı olacak. Vay canına. Bu Elsa mı? Cidden mi? Doğru. Bu o. Gerçekten böyle mi görünüyorum? Evet, doğru tahmin ettin.
Yes.
Arkadaşlar çok eğlendiler. Yarın tekrar yapalım.
Yes.
Tahta bir çubuğun üzerine bir diş fırçası çizelim. Sonra bir fırça kullanacağız. Simli eva kağıdı. Sıra sende. Ne farklı? Fırça kılları kayıp. Hadi düzeltelim. Sapını taşlarla süsleyelim. Dişlerinizi böyle bir fırçayla fırçalamak çok güzel. Olaf mini bir parti vermeye karar verdi. İkramlar ve en iyi diziler. Bundan daha iyi ne olabilir?
Yes.
Anna'yı beklerken tüm ikramları yedi. Anna Olaf'ı şekerleme ambalajlarıyla çevrili bir halde buldu. Ah, ve güzel bir gülümseme yerine çürükleri var. Olaf, bu da ne? Dişlerini fırçalamıyor musun? Diş fırçalamak? O nasıl yapılır? Aa bebeğim, dişçiye gitmen gerekiyor. Bu kibar dişçi Olaf'ı hiç korkutmadı. Ona dişlerini fırçalamanın neden gerekli olduğunu açıkladı. Diş ipi ve diş macunu Olaf'ın gülümsemesini mükemmel yaptı. Artık tekrar şeker yiyebilirsin. Ama diş temizliğini unutma.
Mhm.
Sana bir diş bakım kiti vereceğim. Sabah ve akşam kullan. O zaman çok güzel bir gülümsemen olur. Yıllar geçti. Yetişkin Olaf kar yığınından çıktı. Ne? İnsana mı dönüştü? Dönüşümü başlatalım. Yüz boyasını çıkaralım. Modelleme kili yeni bir yüz şekli yaptı. Sivri burnu ve gülümsemesi bize birini hatırlattı. Bana benziyor. Koyu gözler ve kaşlar çizelim ve beyaz noktalar ekleyelim. Mavi gözleri çok tatlı. Sadece rengi bize biraz havucu hatırlatıyor. Sivri dişler ve geniş bir gülümseme. Olaf türünün tek örneği. Saç kesimine ihtiyacımız var. İki kuaför yardım etmeyi kabul etti. Artık Olaf'ın normal bir saçı var. Boom! Ve pantolon yaptık. Ona mükemmel uyuyorlar. Kıyafeti beyaz bir gömlekle tamamlayalım. Güzel. Düğmeler ekleyelim. Arkasında bir kar tanesi parlıyor. Olaf yeni görünümünü sevdi. Artık kendi idolüm benim. <laughs> Yetişkin Olaf randevusunu dört gözle bekliyor.
Oh.
Bu durum için özel bir kıyafete ihtiyacım var. Kürkler, şapkalar, hatta bir elbise. Zavallı adam mükemmel bir kıyafet ararken her şeyi denedi. Bu kürk manto gerçekten etkileyici. Ne yazık ki bir randevu için uygun değil. Aa, takım elbisem mükemmel. Basit ve şık. Şimdi saç zamanı. Fön makinesi nerede? Olaf o kadar heyecanlandı ki dans etmeye başladı. Dans da ettikten sonra şimdi randevuya çıkma zamanı. Randevusu Olaf'ı bir kafede bekliyor. Ve eli boş gelmedi. En güzel kız için en güzel buket. Aa, bu çok tatlı. Ben de küçük bir sürpriz hazırladım. Havuç mu? Vay canına. Bunu beklemiyordum. Sen dünyanın en iyi kızısın. Kıvılcımlar havada uçuşuyor. Bu kesinlikle aşk.
Kalın kartondan bir snowboard yapalım. Uygun boyutta ana hatlarını çizelim. Tabanları hazırlayalım. Tahta için bir parça hazır. Sadece kat çizgilerini eklememiz gerekiyor. Kenarlarında bir şönil var. Kişiselleştirilmiş kardan adam snowboard'u neredeyse hazır. Rahat bir çift bot snowboard'la uyuyor. Kız kardeşler Olaf için bir Noel hediyesi hazırlamaya karar verdi. Bakmak yok. Sürpriz! Vay canına, bir sürü hediye. Benimki en altta, tahmin ettiniz mi? Olaf hevesle paketi kaptı ve açmaya başladı. İnanamıyorum. Bir snowboard. Tam da istediğim gibi.
Wow.
Beğendin mi? Bayıldım. Sadece snowboard yapmayı öğrenmem gerekiyor. Hadi ormana gidelim. Snowboard'umu orada deneyebilirim. Olaf bu karlarla çevriliyken kendini evinde hissediyor. Aşağı indi ama hay aksi. Düşmek de normal. <laughs> Kardan adamımız yorulana kadar snowboard yaptı. Ne harika bir hafta sonu.